Arkadaşlar herkese yepyeni bir HELLCASE videosundan merhaba. Bugün 178 dolarlık bir bakiye ile katlamaya çalışacağız. Sizler de siteye üye olarak bedavadan 50 cent gibi bir miktar para almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak yeniden doldur bölümü kısmına tıkladığınızda bu alana HEYTO kodunu kullandığınızda hem %10'luk bir yatırım bonusu hem de arkadaşlar 50 centin sahibi oluyorsunuz. Ve bugün bu videolarımıza özelde bir çekilişimiz var. Bunun da açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Kullanıcı çekilişi olarak oluşturdum ve oluşturduktan hemen sonra 20 kişi girdi zaten Twitter'da paylaştığımız gibi. Sizler de şu Heyto 26A68 kodunu kullanarak 5 dolarlık bir yatırım yapıp şu Suncase'i açtığınız vakit bu çekilişe girmeyi hak kazanıyorsunuz ve çok basit bir şekilde 5 dolarla 50 dolarlık bir item kazanabiliyorsunuz. Aynı itemden bir tane daha çekilişini yapacağız. O da arkadaşlar bu çekiliş sonuçlandıktan sonra olacak. Ona da katılmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Dileyerek hemen bugün başlayalım. Yeni bir event gelmiş. Cyber Spring Event diye. Bugün şu event kasalarını açarak sırasıyla katlamaya çalışacağız. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi ben ilk üçü boş verdim. Hatta şunu da açıyorum, Digital Bloom'u. Digital Bloom ve devamını açarak arkadaşlar şöyle sizlere kasayı göstereceğim. Şimdi bunu açtık. Nasıl bir şey olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Sanırsam en rezaleti geldi. Evet. Kasada kazanma oranınız çok düşük değil. Ama gidip de arkadaşlar bunu çekerek bedavadan <laughs> kaybedebilirsiniz. Şimdi burada ögelerle takas edin falan, sizlere jeton falan hediye ediyor. Bu kalsın. Ben şuradan bir devam edeyim biraz daha. Şimdi 15'likte hiçbir şey düşüremedik. Şimdi sıra geldi 35'liye. %57 ihtimalle düşme ihtimali diyor. Etkinlik jetonuymuş arkadaşlar. Bu düşme ihtimali, bunları da büyük ihtimalle şuradaki event alanına giderek şimdi ben görebilirsem sizlere de göstereceğim. Kasa yalnız güzel. Ah be, şu AWP'ye bir kaysa, bir kaysa çok güzel şeyler olabilir. Bence de olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Yine bu çıktı. Abi rezalet de bir şekilde devam ediyoruz. Ya şu 75'li açmaktan korkuyorum. Hani yanlış anlaşılma olmasın ama yani yine şundan çıkartırız diye korkmuyor değilim. Ama bir tane açacağım ya. Hadi bakalım, açtık lan, 75 verdik. Şöyle bir en azından bir 100-200 bir şey var. Ya Pain Stream'e kayarsan 215 olma ihtimalin var değil mi senin ya? Çok zor ama değilsin sen ya. Abo rezalet bir şekilde arkadaşlar battık. Şimdi ben şu iki itemi de bir satalım. Şimdi kasa battle'a gidelim ya. 114 dolarla battle'a bir gidelim. Battle'da şöyle bir herhalde bir katlarız, yanlış yok. Şimdi bugün şu kilowatt, ya bu çok ucuz ya. Bunu açmak istemiyorum şu anda.
20 KK case. Bir tane, iki tane koydum. 30 300 KK case. 3 tane StatTrak'tan 3 tane. 2 tane de Pago koyabiliyor muyum? Çok güzel koyabiliyorum. Aynı bu şekil. Bu arada görünümü de değiştirmişler gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Daha kolay olmuş gibi geliyor bana. Şimdi botla direkt başlayalım. İnşallah kazanırız. Bu battle'da kazanırsak bir tane daha battle açar ve gelse de gelmese de bu bırakırız. Şimdi ikimiz de aynı itemi çektik. Battle Scarred Slate çekilebilecek en zor itemi çektik büyük ihtimalle ve çekmeye devam ediyoruz. Adam 3.30 çekti. Field test. Burada Battle Scarred çekmek zordur. Benimki daha pahalı olması lazım ama adamınki StatTrak Well-Worn'muş. Evet hocam. Başka? Başka? Evet, benimki minimal var. 12 Well-Worn. Yanlış yok. Gerideyiz. 7 çektim. 31. 31 33. Yanlış yok. Ufak bir gerideyiz ama adam geçti. 5. O 1 dolar mı? Şaka mısın? O pahalı olması lazım. Ama benimki pahalı. Tüh, benimki ondan da rezalet çekti ve ucu ucuna hala gerideyiz. StatTrak bu. Supernova. Hala 3 dolarlık bir fark var. Bu kapanır mı? Kapanır. Niye kapanmasın? Allah da kahretmesin. Bu nasıl bir kasa? Hocam bu kasa açılmaz. Onu Nightmiş. Onu adamınki ne? Stainless. Bunu değişik bir skin'e benzettim. O yüzden bir şey diyemiyorum. Kaybettik. Şu 2000'lik bir tokenimizi kullanıp belki bir şey çıkartabiliriz. Inspiration kasasından çıkartırsak bir tane de upgrade deneriz. Evet, çıkmadı. Yapacak çok bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de açıklama kısmındaki atmış olduğum linkten çekilişe katılabilirsiniz. Video seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.